Evet, herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce tabii ki yasal burada gösteririm arkadaşlar. Burada anlatılan bilgi ve yorumlar kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu bir eğitim videosudur. Alıp almamak da sizin tasarrufunuzdadır. Yani biz burada sizlere sadece aydınlatma açısından bir analiz yapıyoruz. Evet, bugün sizlerle Aztek Teknoloji inceleyeceğiz sevgili dostlar. Yeni kontrolmatik olma yolunda e, ilerleyen e, ve grafiklerde e, çok dikkat ettiğim e, ve son yükselişinden sonra bakın burada double double hareketi, bakın burada e, aşağı yukarı bakın grafikte görüyoruz. E, bir, iki, üç, dört kere yirmi dokuz otuz bandına vurup aşağı gelmiş ve en sonda bakın burada üç kere, daha doğrusu iki kere on dokuz bandına değmiş. Bak bir, iki, üçüncü de burada değmemiş. Yani iki kere on dokuz bandından dönen bir şirket. Ve bugün de çok güzel bir bilanço çıkıyor. Bilanço öncesi tabi tavan kapattı bugün. Ve bilançoda mükemmel bir bilanço geldi. Ve bunu tabii ki kontrolmatikle de kıyaslayacağız arkadaşlar. Yani burada kontrolmatik, yeni kontrolmatik, yeni bebek, bebek hisse yazılım sektöründe, teknoloji ve yazılım sektöründe öncü olabilecek. Yani kontrolmatik ayarında, yani kontrolmatik gibi yukarı doğru gidebilecek bir hisse, yavru bir hisseden bahsedeceğiz arkadaşlar. Aztek'ten bahsedeceğiz. Ee, tabii önce e, biz verilerine bakalım, temeline bakalım. Sonra tekrardan burada sizlerle beraber e, tekniğine de bakarız. Şimdi e, Fintables'ten bakıyoruz tabii ki e, verilerine. Son gelen bilançoyu tabii ki burada e, geçen sene iki bin yirmi ikinin üçüncü ayı bilançosuna göre burada yüzde yüz yetmiş sekiz oranında bir artış görünüyor. Bu tabii ki çok büyük bir artışlar değil arkadaşlar. Ama bu ilk çeyrek olması çok önemli. Yani bu ilk çeyrekte bunu yapıyorsa şirket, daha sonraki çeyreklerde biz bunu üstüne koyacağını düşünüyoruz. Tabii ki şöyle baktığımız zaman satışlarının her geçen bakın sütunlar olarak her geçen gün artışları, her üç ayda bir artışları burada görüyorsunuz. Çeyrek FAVÖK'ünün artışlarını görüyorsunuz ve net karının artışlarını görüyorsunuz. Ve bizim beğendiğimiz en önemli nokta F K'sı ve P D olarak çok uygun olması. Yani sektörünün altında olması arkadaşlar. Ve şöyle baktığımız zaman ödenmiş sermayesinin çok düşük olması, yani bölünme potansiyeli yüksek olan bir şirket. Yani yüz milyonluk gibi bir ödenmiş sermayesi var ve karı yüz otuz sekiz milyon. Yani tabii ki e, ödenmiş sermayesi şu anda bir buçuk katı kadar. Çok büyük bir fark yok. Ama bunu ileride arttırabilirse e, bu şirkette kontrolmatik olma yolunda önemli adımlar atabilir. Şöyle çeyrek brüt karlarına baktığımız zaman e, bakın burada yine zigzaglar görüyoruz. yüzde on altıdan yüzde yirmi ikiye çıkarmış. Son iki bin yirmi ikide de bakın burada yüzde yirmi ikiymiş. Son iki bin yirmi ikinin son bilançoda aşağı düşmüş ve iki bin yirmi üç ilk bilanço yukarı doğru yükselmiş. Yani burada hareketleri görüyoruz. Net kar marjı yüzde on birden yüzde on dörde çıkarmış. Burada bakın öz kaynağını yüzde doksan altıdan iki bin yirmi ikide çok iyiymiş, yüzde altmışa kadar düşmüş ve en son bugün yani son açıklama bilanço yüzde altmış yediye çıkarmış. Yani yukarı doğru bir çıkış var. Şimdi hissenin şöyle e, yabancı takaslarına bakalım. E, ne alemde? Yabancı takaslarında da e, birazcık satışlar görülüyor Mart ayında. E, tabii ki seçim arkadaşlar bir de şu var. Yani biz hisseye girerken tabii ki böyle biz burada açıklıyoruz ama siz girerken de kademeli olarak girmekte fayda var arkadaşlar. Yani buradan bir miktar alıp bekleyip şimdi teknik tekniğine de bakacağız. E, orayı bekleyip oradan da bir miktar alıp ve kırdıktan sonra direnci oradan da miktar bir şekilde, yani paranızın yüzde yüzüyle değil, önce yüzde yirmi sonra yüzde otuz arttırarak kademe kademe almanızda fayda var. Şimdi biz bu şirketi bir de karşılaştırma yapacağız. Tabii ki sektörün en üstüyle karşılaştıracağız. Tabii ki burada kendi şeylerle karşılaştırabilirdik ama biz kontrolmatikle karşılaştırmak istiyoruz. Şimdi kontrolmatikle baktığımız zaman ne kadar şişik olduğunu buradan görüyoruz. Bakın kontrolmatikle kesinlikle kıyaslamak açısından değil arkadaşlar. Bakın buradaki yani bebek hissenin e, bebek hissedeki şeyi anlatmaya çalışıyorum size. Yani bu şirket daha bebek, daha yeni yeni başlıyor. Yeni yeni yükselişler olacak. E, ve bu şirketteki e, ne kadar ucuz olduğunu F K olarak, P D olarak ne kadar ucuz olduğunu göstereyim. Yani çünkü kontrolmatik burada tabii ki örnek temsil etmez. Çok sağlam bir şirket, yatırımları çok büyük bir şirket. Ee, tabii ki bölünen, bölünmüş, aşağı bir iki kere bölünen bir şirket. Ee, bakın burada F K yüzde ellilere gelmiş. elli F K'sı olan bir kontrolmatik, altı F K'sı olan bir Aztek. P D'si on sekiz olan bir kontrolmatik, iki altmış altı olan bir Aztek. Yani burada baktığımız zaman hem F D'si hem P K'sı, F K'sı e, çok yüksek olan bir kontrol, şişmiş olan bir kontrolmatik. Artık yatırım uzun vade. E, benim demek istediğim burada altı ay, bir sene, bir buçuk sene, hatta üç sene gibi uzun bir yatırımda Aztek'in nerelere geleceğini buradan az çok siz de kendi, bakın kendi muhasebenizi yapın, araştırın. Bir hisse alırken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın sevgili dostlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bakın burada brüt kar marjı yüzde yirmi altı Kontrolmatik. Tabii Kontrolmatik büyük bir şirket. Aztek daha bebek bir şirket, yüzde yirmi iki. Arasında çok büyük farklar yok. FAVÖK marjı yüzde yirmi bir. Aztek'in yüzde on dokuz. Yani çok büyük bir farklılık yok. Net kar marjı yüzde yirmi altı. Tabii net kar marjında burada biraz daha e, yükseklik var. Ama aktif karlılıkta burada çok güzel bir şekilde e, Aztek öne geçiyor. Bak yüzde otuz üç nereden baksan iki katı. Yani burada e, şeye baktığın zaman kontrolmatikte Aztek'in arasında öz kaynak karlılığı yüzde altmış yedi, kontrolmatik yüzde elli dokuz. Yani burada baktığımız zaman Aztek'in çok çok uygun olduğunu, bugün yapmış olduğu e, tavan, tabii ki şimdi şunu da söyleyeceğiz arkadaşlar. Hocam ya tavan yaptı siz de söylüyorsunuz arkadaşlar. Bizi takip edenler varsa Telegram grubumda olsun, e, kanalımda olsun takip edenler varsa biz Aztek'i zamanında da çok verdik arkadaşlar. Yani şimdi Aztek'i şimdi vermemin sebebi şu an çok ucuz olması ve hareketinin bakın buradan dönmesi. Şu kısımdan şimdi tekniğine bakacağız. Burada teknikleri size burada şöyle tekniklerine bakalım. Bakın burada kaç kere dönmüş? on dokuzu görmüş. Ne zaman görmüş? yedi Şubat'ta en son bu deprem, malum deprem oldu. Bütün dünya yasa boğan deprem, ülkemizi yasa boğan daha doğrusu depremde burayı gördü. Tekrar bakın yirmi dokuza geldi. Tekrar aşağıya gördü yirmiyi. Bir daha orayı gördü ve tekrardan buradan bir dönüş yaptı. Güzel bir bilançoyla. Şimdi biz nerelerde gireceğiz? Acele etmeyeceğiz. Tabii ki yarını göreceğiz. Burada e, yirmi dokuz bandı çok önemli. Yani yirmi dokuzda çok uzakta da bu yirmi dokuzda yirmi bandı arasında gidip gelen bir şirket. Şu anda baktığımız zaman e, en önemli direnç noktamız yirmi üç bandı. Şurayı bir kere bizim kırmamız lazım. Bu yirmi üç bandı üstü kapanışlar gelmesi gerekiyor. Ve yirmi üç bandı üstünde kapanışlar gelirse otuza doğru gideriz. otuzdan sonra da otuz sekizlere doğru bizi götürür. Ama dediğim gibi bu kısa vade değil, uzun vadede bu şirket çok çok güzel yerlere gelecektir. Ama e, burada destek noktamız on dokuzlar. Çok önemli bir destek noktası. Hatta biraz daha aşağı sarkarsa şurada tam net olarak diyebiliriz. Şöyle on, on sekiz altmış yedi, on sekiz yetmişler e, daha böyle e, hatta şöyle biraz daha alalım. Tam iğne uçlarının olduğu yere kadar atalım. Burada iki üç kere burayı görmüş zaten. Yani on dokuz yirmiler çok önemli destek olacak Aztek'te. Yani biz burada peyderpey gireceğiz arkadaşlar. Bu şirkete hemen hurra diye girmiyor. Bebek hisse, e, büyüme potansiyeli olan bir şirket. E, gördüğünüz kontrolmatikle de kıyasladık. Yani ileride kontrolmatik gibi olabilir. Yani kontrolmatik gibi agresif yukarı gidebilir. Yaptığı işlerle, e, tabii ki aldığı işlerle, e, zamanla. Ben e, buraların artık çok ucuz olduğunu, zaten kırkları gören bir şirket. kırklardan yirmilere düşmüş, yarı yarıya düşmüş. Artık buralardan yavaş yavaş maliyetlerimizi e, ben düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi görüşümdür arkadaşlar. Kesinlikle e, al, sat, tut tavsiyesi içermez. E, Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Bir de e, kanalımın altında zaten e, Instagram adresim var. Buraya da gelip bilgi almak isteyenleri de beklerim. Ve V I P destek almak isteyenler, tabii ki V I P kanalımız var, Telegram grubumuz var. Ücretlidir. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.